Selam arkadaşlar. İşte yepyeni bir tutotoons oyunu ile birlikteyiz. Pretty Little Princess. Sevimli küçük prensesler. Bakalım burada prenseslerimiz var bakın. Önce bir saniye şuradan bir günlük görevimizi alalım. Bakın tam tamına dört tane prenses kızımız var. Tolika, bu en baştaki kız Isabel, Kiara ve May. Wow, çok tatlılar. Hepsi farklı ülkeleri temsil ediyor sanırım arkadaşlar. Şöyle en baştakinden başlayabiliriz. Tolika'dan başlayalım bakalım. İşte burada bakın üstü kıyafetleri var. Şöyle hepsini size göstereyim. Aa, çok tatlı şeyler var, bakar mısınız? Bunlardan bir tanesini seçeriz ama hmm, önce altlığını mı seçsek bilemedim. Bence önce altını seçelim arkadaşlar da altını ne seçersek üstünü ona göre uydururuz. Şöyle biraz kabarık eteklerden olabilir aslında ama ee, hangi renk olsun? Şöyle rengarenk mi olsun yoksa biraz daha sade mi olsun? Aa, beyaz, pembe falan. Hayır bu evet pembe kurdeleli. Bu çok tatlı. Ama üstüne bu yeşil değil ama bence etek kesinlikle bu olsun. Şöyle biraz tatlış bir şey. Buna uygun da bu olabilir aslında ama daha beyaz bir şey. Aa, bu da güzelmiş. Aa, hayır hayır şu. Şuradaki pembe bakın bu. Evet, bu tam bunun takımı gibi böyle. Çok da tatlı oldu. Bence kesinlikle bu olsun arkadaşlar. E, güzel bir ayakkabı giydirelim. E, bu tutotoons oyunlarından çok uzun süreli olmayan bir giydirme oyunu arkadaşlar. Böyle e, pet oyunları gibi, yani evcil hayvan oyunları gibi, fluvsies, smolsies oyunlar gibi e, çok uzun soluklu değil açıkçası. Dört tane bebek var. Bu dört tane bebeği giydireceğiz. E, farklı farklı her zaman girip giydirebilirsiniz. Böyle kısa süreliğine oynayabileceğiniz bir oyun. E, biz de sadece iki video çekeriz bundan. Şöyle bugün üç tane bebeği giydiririz. E, bir sonrakinde de başka üç bebeği giydiririz. Dört bebek var ama farklı kıyafetler giydiririz. E, bu arada bu pembe ayakkabılar bence çok tatlı oldu. Şöyle tatlı bir kolye de takabiliriz. Bu pembe olabilir. Bence güzel görünüyor. Uuu, saçlara bakın. Uhu, şuna bakın, çok tatlı değil mi? Bu sanırım böyle bir Afrika tarafı falan. Evet, bu Afrika tarafını temsil eden bir prenses kızımız. Bakın bu saçlar da güzel aslında. Bu saçına taktığı eşarp. Aa, bu güzelmiş aslında. Ay bu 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 olsun bence. İki kuyruk çok tatlı. Hem de pembe tokalar var. Gayet de uyumlu. Şöyle pembeli de evet bu küpeler de bence güzel. Ay, çok tatlı oldu bence Asya Prensesi bu arada. E bir sonraki videoda da ona biraz şöyle daha bir geleneksel bir kıyafet giydiririz arkadaşlar. Bu video için bence bu gayet de güzel oldu. Şöyle altınları da aldık. İşte harikayız. Arada böyle birazcık donuyor.
Tutotoons oyunlarının genelinde bu ara bu sıkıntı var. E, ufak tefek güncellemelerle halletmeye çalışıyorlar ama biraz böyle sıkıntılar olabiliyor. Şimdi de direkt Isabel'e geçelim. Aa hayır, Isabel'e geçmiyoruz, pardon, makyaj yapmadık, doğru. Makyajını yapalım şimdi arkadaşlar bu bebeğimize. Bakın burada bir sürü kalemler var. Bunlar yüzlerine farklı farklı desenler oluşturabiliyor. Bakın bu böyleydi. Buna geçtim şimdi. Diğerini otomatikman siliyor. Bakın gözleri pembe pembe çiçek deseni oldu. Şuna bakalım, bu da kalpli. Bu da güzel ama şöyle rengarenk bir şeyler olmasın mı? Aa bakın bu da renkli kalpler. Şunu bir de deneyelim. Oo güzelmiş. Rengarenk çiçekler. Biraz donabiliyor ama arkadaşlar güzel bir desen çıktı. Bakar mısınız? Şöyle parıldı, parıltı da ekleyelim. En baştakini de ekleyelim bence. Şu e, sarı da güzel, mor da güzel. Gerçi ama en baştaki toz pembe. Bakın böyle büyük ihtimalle açık pembe olacak. O pırıltılara bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı durmuyor mu? Evet, birazcık şu anda yavaşladı oyun. O yüzden böyle yavaş yavaş görünüyor ama harika oluyor. Harika oldu bence. Pırıltılarla da birlikte makyaj da çok güzel oldu. Şöyle ee, tatlı bir semboller de katabiliyoruz arkadaşlar. Bakın kelebek var burada. Üstüne bir kez tıkladığımda yüzüne geliyor. Bakın çiçek var. Çiçekler de yüzüne geldi şu anda. Ee, şöyle fiyonk da koyabiliriz. Bir sürü desen koyabiliriz burada istediklerimiz ama şu inciler daha mı güzel acaba? Bakar mısınız? Pembe pembe. Bu arada bunları elimle sürükleyip bakın sağ tarafa da alabiliyorum. Yüz kısmında istediğim yere alabiliyorum. Şöyle gözüne koymak istediğimde gözde bırakmıyorlar arkadaşlar. Sadece yanaklarda ve alında, şu açık alanlarda, yani desen yapmadığımız taraflarda genelde kabul ediyor oyun. Bence böyle tatlı oldu. Çok da böyle abartmayalım diyorum ben. Şöyle bakalım bir. Vay canına. Afrika güzeli. Afrika prensesi gerçekten çok güzel oldu. Şimdi kıyafeti de giyilmiş olacak. Şimdi bir saniye göstereceğim bakın. Bakın. <laughs> Harika. Isabel'e geçmeden önce Tolika muhteşemsin. İşte şimdi de Isabel'e geçelim. O da bir Rus güzeli galiba. Bilmiyorum, böyle biraz Avrupa tarzı. Çünkü sarı saçlı, beyaz tenli, herhalde Rusya falan burası. Rusya'nın prensesi. Biz öyle diyelim en azından. Onu şöyle bir Rus prensesi, Rus saraylarına göre bir prenses yapmak istiyorum arkadaşlar. Yeşil, mavi de çok güzel ama ben yeşilli tonlarını çok beğendim. Şu su yeşili tonları var ya, bakın işte bu. Böyle bir kıyafet yapalım, bu takımı yapalım. Of, tam bir prenses olmadı mı? Rus prensesi, gerçekten harika görünüyorsun. Gerçekten Isabel mükemmel görünüyorsun. Kıyafeti böyle olsun. Şimdi onun için saçları ayrı bir yerde e, seçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada saç yeri var. Oo, şuraya bakın, bir sürü saçlar var. Hangisini seçelim? Şu en sağdaki. Ee, orada güzel görünüyordu ama üstünde güzel oldu mu bilemedim. Bir boyayalım, bir bakalım nasıl görünecek. Ona göre bakarız arkadaşlar. Olmadı değiştiririz.
Bence böyle pembe pembe saçlar güzeldi ama arkadaşlar bir de moru denemek isterim ben. Bakın şöyle mor da çünkü gözüme o kadar tatlı göründü ki. Ya pembeyi beğendim ama şimdi e, bakarken şöyle bir mor da gözümü çaldı. Bence şöyle mor yapalım. Bu boşluklar bu arada boyanmıyor. Anlamadım arkadaşlar. Bilen varsa söylesin bana. E, üstüne geliyorum geliyorum ama bakın boş saçlar boyanmadı ve çok da kötü duruyor. Niye böyle oldu anlamadım açıkçası. Ya böyle bir şey yaptık ama ya bu saç da benim çok içime sinmedi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bence ee, zaman varken saçını bir değiştirelim arkadaşlar ya. Saçın tipi benim hiç hoşuma gitmedi. Şu ortadaki saç bence şu yanlardan lüle lüle. Dördüncü sıradaki var ya, bence onu seçelim. Bakalım bir bakın bu. Bence bu daha tatlı görünüyor. Saç renginde arkadaşlar bence sarı yapalım. Nasıl olsa bu böyle Avrupa güzeli, Rus prensesi diyoruz buna. Bence böyle sarı olsun. Hem de elbisesi yeşil. Onunla da uydu. Az önceki mor saç çok hoşuma gitmedi. Bir video daha çekeceğiz, ikinci video. İkinci videoda yine böyle farklı tarzlarda e, giydireceğiz. O zaman e, Rus prensesinde biraz daha spor, saçını da biraz daha farklı yaparız. Ama bence bu kıyafetini e, bu tarz daha iyi uyuyor ve bu saç da çok güzel bence. Bu saç aksesuarı da çok güzel. Bakın bence böyle çok çok tatlı oldu. <laughs> Altınları da aldık. Isabel de harika görünüyor. Tabii şimdi ne var? Yüz boyama. Evet, onun için bir face paint yapacağız. Yani yüzünü boyayacağız çok güzel bir şekilde. Isabel'in yüzünü nasıl boyayalım? Bakalım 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 arkadaşlar. Bakın şunu bir deniyorum ama yani bu yüz boyamaya gelince bu oyun böyle bir donuyor, bir kasıyor, anlamadım. Ama bakar mısınız? Oo, çok güzel oldu. Tek gözü boyadı arkadaşlar. Bu çok güzelmiş yani, diğerlerini deneyecektim ama buna bayıldığım için hiç böyle ilerletmek bile istemiyorum. Direkt bunu seçtim ben. Bakayım gelsin şöyle, evet, kenarlarında şöyle pırıl pırıl morla birazcık e, parıldamasını sağlayayım. Ama bakın tek gözü kapattı ya, bence bilmiyorum ama böyle çok tatlı oldu. Ama niye seçemiyorum ben bu moru yine? Heh, tamam şimdi seçtim. O bakın kenarlarını mor boyadı direkt. Ya biraz şu yüz boyama kısmında biraz donma var. Ama yapacak da bir şey yok. Bakın burada da şu fiyonktan küçük seçmek istiyorum. Ve çok çok fazla değil. Hemen boş yanağına bir tane koyabiliriz bence. Çok fazla abartmayalım. Hatta koymasak bile olurmuş ama koyalım hadi. Biraz farklı güzel olsun. Şuraya bakar mısınız? Harika oldun Isabel. Yüz boyamasıyla birlikte mükemmel görünüyorsun. Arkadaşlar Tolika ve Isabel çok tatlı oldular. Gerçekten çok güzeller. Ee, bir sonraki videoda aslında bu iki bebeğimi yapacaktım ama hadi Kiara'ya da şöyle ufaktan bir giyim koyalım. Yani giydirelim. Ee, bir sonraki videoda zaten tekrar hepsini birer kez daha giydireceğim. Ama şöyle video bitmeden merak ettim çünkü ilk defa girdiğim için çok hızlı bir şekilde Kiara'yı da giydirelim. Haydi arkadaşlar.
Ne kadar çok bakın saçı var. Bir sürü saç şekli var. En çok herhalde bu bebeğin var saçı. Aa, bu güzelmiş ama değil mi? Evet, bunu sevdim. Böyle birazcık da farklı hem. Oo, <laughs> şu elbiseye bakın. Biraz daha spor bir şeyler mi giydirsek? Aa, mavi elbise çok güzel ama altınla. Altınımız yetiyor aslında. Şu mavi elbiseyi alabiliriz arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim çünkü. Hem çok spor hem klasik. Gerçekten tatlıymış. Bu kalsın bence. Bu güzel oldu. E, çoraba gerek yok. Çoraplardan giydirmeyelim ama şöyle tatlı da bir mavi ayakkabı seçelim. Şu en alttakiler bence uyuyor, uyumlu, gayet güzel. E, kolye de seçebiliriz arkadaşlar. Kolye, küpe. E, pembe yıldız olabilir ama şöyle hmm, bakalım bakalım. Aa, şunlar boyunlar, boyunluk için. Onlar da güzelmiş arkadaşlar. Onlardan birini seçelim. Evet, bu güzel bence. Küpe de takalım. Küpe küpe küpe. Nerede küpeler? İşte burada. O inci küpeler. Yeşil, kırmızı. Başka ne var? Aa, kelebek küpeler. <laughs> Ama daha şöyle uzun kelebek gibi, çiçek gibi. Evet, bu çok güzel oldu bence mavi. Harika oldu arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Daha bir sürü tutotoons oyunu oynayacağız. Bu oyunun da ikinci videosunu çekeceğiz. Öpüyoruz sizi. Hoşçakalın.